Kanalımdan, videomdan herkese selamlar. Bugün böreklik yufka yapıyoruz. Evinizde fırın tepsisi varsa siz de bu şekilde kolayca yufka yapabilirsiniz. Bu yufkaları isterseniz börek yapın, isterseniz de yemeklerinizin yanında tüketin. Kısacası her şekilde muhteşem oluyor. Eğer bu yöntemi hala denemediyseniz mutlaka deneyin. Ne kadar kolay ve pratik olduğunu göreceksiniz. Tek ihtiyacımız olan sadece bir tepsi. O zaman hadi buyurun başlayalım. Hamurumuzu yoğurmak için yoğurma kabının içerisine beş altı su bardağı kadar un ekledim. Üzerine de bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Tuz her tarafına eşit miktarda dağılsın. Sonra üzerine su ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Suyu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar su kullandım. Tabii ki bu kullanacağınız su miktarı sizin unun miktarına göre ve unun kalitesine göre biraz farklılık gösterebilir. Orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Yani hamurumuz çok yumuşak olmayacak. Böreklik hamurlar, yani böreklik yufkalar çok yumuşak olmaz. Biraz sert olur. Çünkü bekleteceğiz, dinlendireceğiz hamurumuzu. O zaman hamur daha da kendini bırakacağı için biraz sert bir hamur yoğuruyoruz. Sert dediysem öyle mantı hamuru gibi sert de olmuyor. Yani şu kıvamı görüyorsunuz. Hamurumuz zaten mayasız bir hamur. Bu şekilde yoğurup toparladıktan sonra üzerini örtüyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika kadar hamurumuzu dinlendirmek üzere bir kenarda bekletiyoruz. Dinlenen hamur her zaman çok daha kolay açılır. Evet, on beş dakika kadar beklettik hamurumuzu. Şimdi hamuru bezeleme işlemine geçiyorum. Tezgahın üzerine çok az un serpiyorum ve hamuru da tezgahın üzerinde birazcık daha toparlıyorum. Yani yaklaşık otuz kırk saniye kadar tekrar yoğuruyoruz hamurumuzu. Bu şekilde daha pürüzsüz, daha özlü bir hamur olur ve yufkalarımız çok daha kolay açılır. Pürüzsüz bir şekilde açılır. Açarken sizi hiç yormaz. Hemen bezeleme işlemine geçiyorum. Mandalinadan biraz daha küçük bezeler yapıyorum. Yani çok büyük bezeler yapmıyorum. Hamurlarımı ince küçük tutuyorum ki e, yufkalarım da incecik olsun. Hemen hamurlarımı eşitleyerek bezeleri elimin içerisine yuvarlayarak oluşturuyorum. Hamurumuzu da yoğururken sadece un, su ve tuz kullandık. Yani başka hiçbir şeye gerek yok.
Bu şekilde bezelerimizi hazırlayalım. Bütün bezelerin büyüklüğünün eşit olmasına gerek yok. Yani, e, biraz büyük veya biraz küçük de olabilir. Hiç önemli değil. Çünkü biz bugün yufkalarımızı fırın tepsisinde pişireceğiz. Hemen tepsimi unluyorum ve yaptığım bezeleri tepsinin içerisine alıyorum. Zaten hamurumuz mayasız. Birbirine yakın olacak şekilde koyalım ama birbirine değmesin. Hemen üzerini temiz bir mutfak örtüsüyle örtüyorum ki hamurlarımız kurumasın. Eğer zamanınız varsa bezeleri yaptıktan sonra bir on dakika dinlendirin. Ee, ben zamanım olmadığı için beklemiyorum ve ilk yaptığım bezeden başlıyorum açmaya. Çünkü diğer bezelerimi yaparken ilk beze dinlenmiş oluyor. Hemen tezgahımı biraz unluyorum ve tezgahın üzerinde açıyoruz. Bezeme de ilk etapta bol un serpiyorum ki hamurlarım açarken kurumasın. Yufkamı oklavaya dolarken de hep diğer tarafından doluyorum. Yani hep sol tarafından başlayarak sarıyorum ve, e, bir iki kez elimin üzerine bastırarak hamurumuzu büyütüyoruz. Bu aşamada isterseniz nişasta ve un karışımı kullanarak açabilirsiniz. E, bu şekilde açarsanız daha kolay olur ve hamurunuz incecik tül gibi açılır. Ama ben sadece un ile açıyorum. Çünkü ben bu konuda biraz, e, acemi değilim. Yani yıllardır hamur açıyorum. İncecik açabiliyorum. Eğer siz, e, yufka açmakta zorlanıyorsanız un ve nişastayı birlikte kullanarak da açabilirsiniz. Evet, tepsimin üzerine sığacak büyüklükte hamurumuzu açıyoruz ve, e, bir masanın üzerine sofra bezi serdim. Üzerinde biriktiriyorum bütün yufkaları. E, hepsini açıp o şekilde pişirmeye başlayacağım. Hemen ikinci bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. Daha sonraki açtığınız yufkaların daha kolay açıldığını göreceksiniz. Çünkü, e, ilk bezemizi açarken diğer bezelerimiz dinleniyor ve dinlenen hamurumuz her zaman çok daha kolay açılıyor. Evet, bu şekilde ve bu büyüklükte açıyoruz. Ve hemen diğer yufkaların yanına alıyorum. Gördüğünüz gibi yufkalarımı bu şekilde bir sofra bezinin üzerine biriktirdim. Ocağımın iki gözünü açtım. Orta ayarda açtım ve fırın tepsimin tersine olacak şekilde yerleştiriyorum üzerine. Isındıktan sonra üzerine ilk yufkayı seriyorum. Rengi değiştikten sonra ters çeviriyorum. İkinci yufkamızı da üzerine bu şekilde seriyoruz. Hemen bir spatula ile ters çeviriyorum.
Ben biraz fazla pişiriyorum çünkü bu şekilde hazırladığım zaman hem böreklik olarak hem de yemeklerimizin yanında tüketebiliyoruz. Üçüncü yufkamızı da üzerine serdim ve ters çeviriyorum. İsterseniz yufkalarınızı daha az da pişirebilirsiniz. Bu şekilde bir tepsinin üzerinde pişirmek gerçekten çok kolay oluyor. Pişirirken de elimle bütün yufkayı döndürüyorum ki ısı her tarafına eşit oranda dağılsın. Yufkalarımızın her tarafı eşit oranda pişsin. Ve yufkamız büyük geldi, dışına taştı derdi olmuyor bu şekilde. Dışına taşsa da her şekilde pişiyor hamurlarımız. Gördüğünüz gibi bu şekilde çevirerek pişiriyorum ki her tarafı eşit olarak kızarsın. Bu yöntemle pişirdiğimiz zaman sekiz on tane kadar yufkayı üst üste koyarak pişirebiliyoruz ve yumuşacık oluyor gerçekten. Ben bu şekilde hazırlayarak difrize atıyorum. Difrizde dilediğiniz zaman çıkartıp sigara böreği sarabilirsiniz ya da tepsi böreği olarak da hazırlayabilirsiniz. Kısacası her şekilde her şeyle çok güzel oluyor gerçekten. Eğer hala bu yöntemi denemediyseniz mutlaka deneyin ve yorumlarınızda benimle paylaşırsanız denedikten sonra çok sevinirim. Ee, sizin e, benim tariflerimi denediğinizi görmek çok hoşuma gidiyor gerçekten. Hazır Ramazan ayı da yaklaşırken bu şekilde bol bol yapıp dolabıma atıyorum ben. Size de tavsiye ederim. Elimizin altında her zaman böreklik yufkalarımız hazır olur. İsterseniz bu yufkalarla gözleme dahi yapabilirsiniz. Hemen pişirdiğim yufkaları bir kenara alıyorum. Bütün yufkalar bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve bir tepsinin içerisine su doldurdum. Yufkalarımı suyun içerisine batırıp sofra bezinin üzerine bu şekilde seriyorum. Bütün yufkalara aynı işlemi uyguluyoruz. Sofra bezinin üzerine tekrar bir sofra bezi daha serip yufkaları yine üst üste olacak şekilde beş altı kata kadar çıkabiliyoruz. Ekmeklerimizi ıslattıktan sonra yaklaşık yirmi dakika kadar bekletiyoruz. yirmi dakika sonrasında yufkalarımızı toplayabiliriz. Bu şekilde soframın üzerine tekrar bir sofra bezi sererek üst üste birkaç kat olacak şekilde yufkalarımızı serdim. Ve şimdi yufkalarımızı topluyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel yufkalarımız oldu. İncecik, ipek gibi. Ben artık yufkacıdan yufka satın almıyorum. Kendi yufkamı kendim yapıyorum. İsterseniz dürümle tüketin, isterseniz kebapla tüketin. Her şeyle gerçekten muhteşem bir yufka oldu. Şu görüntüsüne ve inceliğine bakar mısınız?
Zaten mayasız bir ekmek olduğu için midenize de rahatsızlık ve şişkinlik vermez. Şu yumuşaklığını görüyor musunuz? Gerçekten yufkacılara taş çıkartır dedikleri de bu olsa gerek. Yufkacılara sollayıp geçer. Tabii ki sizin evde yaptığınız her şey hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli olur. Onlar fabrika işi ama siz yaptığınız zaman daha temiz ve daha e, hijyenik ortamlarda kendi evinizde e, gözünüz göre göre hazırlıyorsunuz. Ben yaptığım yufkaları bu şekilde katlıyorum ve bir buzdolabı poşetine kaldırarak ihtiyacım olduğunda e, birkaç tanesini çıkartıp ya börek yapıyorum ya yemeklerimin yanında tüketiyoruz e, ya da çocuklarınızın beslenme çantalarına sigara böreği olarak sararak da e, koyabilirsiniz. Önümüzden gelen de Ramazan ayı olduğu için bol bol yapıp dondurucularımıza atıyoruz. Hemen hazırladığımız yufkalarla bir sigara böreği saralım. Evet, sigara böreklerini de hazırladım. Videom çok uzun olmasın diye bu kısmını biraz kestim. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla kitleye ulaştırmış oluruz. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin.